Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber noodle yapacağız. Ben şöyle bir noodle istiyorum. Aslında ben tavuklu noodle severim ama böyle bir noodle varmış. üç dakikada hazır oluyor. Evet, şimdi bunu hep ısıyoruz. Şöyle. Ben bunu Ramazan'da çok yiyordum. Şimdi bunu yapacağız. Önce sıcak su kay- kaynatacağız arkadaşlar. Sıcak suyumuzu annem gördüğünüz gibi kaynatıyor. Evet, kaynat. Evet, kaynatıyor arkadaşlar şu anda. Bayağı bir sıcak galiba. Bu kaç dakika ısınacak?
Kaynayacak.
Tamam. Bu biraz köpürsün. Ben sizlerle olacağım arkadaşlar.